Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben AYŞO. Bizi takip eden, bizi seven kardeşlerimle oyun attım. Bakalım başımıza neler gelmiş. O zaman videoya geçelim. Kimiz var? Poçinkimiz var. Kaydı başlattım. Artık sağ çıkalım şuradan ya. Ayrılmayalım biz. Bir daha da.
Abla sağa çıkıyoruz. Sağa çıktıktan sonra ölüyoruz abla.
Bir daha da Red Zone'a girmem.
Ölmeyeceğiz gençler, hadi. Gençler bu kez inanıyorum ben ya. İki tane A K verdi.
Adam atladı mı abla?
Atladı, çok atlayan var. Önümdeler hatta.
<clears throat>
Birini aldım.
Öyle abla.
Oynayın benimle.
Evde abla, şu evde bayıl. Bayıl gösterince
Ben de silah yok ya.
Abla aynen aynen bu evdeler abla.
Emir tek başına girme.
Arkandayım.
Burada yatıyor direkt abla, silah yok. Tabancası var bak. Tabancası değilmiş o, yani P C'ymiş.
Güzel. Daha bitmediler.
Biri geldi aşağı abla.
Efendim.
Alın abla.
Güzel. Bunun arkadaşları var ha, bitmediler. Gençler bitmediler.
Nerede?
Abla bot ya.
Gördüm. Dur.
Çok yemişti benden. Aa, oraya gidelim.
Aa, şuradan biri sıkıyor.
Oraya gidelim. Gidelim oraya.
Eyvah.
Çok güzel. Çok güzel. İki yeleğim olsa, iki yeleğim olsa diyecektim.
Aynen buradaki binalara kaçtı.
İki.
Evet oradalar. Şuradalar.
Nerede işaret?
Abla sıkabilirim.
Tamam, tamam, tamam. Benle oynar, benle oynayın.
İçeride üç çanta var abla.
Gördüm onu. Hadi bakayım.
Helal abla. Zıplıyorlar bunlar.
Durun, vurmayın, vurmayın, vurmayın.
AYŞO abla ben yine tetikteyim. Sıkarsa sen.
Sesim geliyor mu?
Sesim geliyor mu?
Geliyor abla, geliyor, geliyor, geliyor.
Kardeşim video videodayım, YouTube videosundayım.
Bunlardan bir şey.
Ban yeriz.
Sonunda vurursun abla.
Kardeşim o zaman oyun sonunda gör oyun sonunda görüşürüz.
Abla sizi çok aradık.
Tamam abla.
Rozhok her yere gittik abla.
<laughs> Cansınız. Oyun sonunda görüşürüz, tamam mı?
Abla.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Abla uzaklaş abla.
Arabayla gidelim direkt. Uzun şarjör olan var mı?
Bende var yedek.
Silah ne var sizde?
Thompson'lar oynuyor.
M dördü falan.
Abla ben tam...
Bende M on altı ile Uzi.
Uzi. Uzi mi? Gidelim hemen.
Alana gidiyorum.
Hı hı.
Abla onlar zıplamasaydı onları alırdık ya.
Olsun ya. Tanıdık kardeşlerimiz boş. E, o nasıl aldım ama Emir beni izliyor muydun? A K ile onu çok güzel almadım.
Aynen aynen abla. Aynen.
Gençler ben drop istiyorum, drop. Geblo gibi drop istiyorum.
Bakınıyorum. Aa, drop var
Hep
Aa drop.
aşağıda diyorum.
şurada abla.
Aynı Ömer abiye benzedin.
Ya benim
Aynı Ömer abiye benzedin Ayşe abla.
bir şey söyleyeyim mi?
Aynı.
Kalbimin temizliği. Lan! Lan çocuk uçtu.
<laughs> Düştü düştü.
Çocuk uçtu.
<laughs>
Durun.
Bak.
Bak drop alacaklar. Çabuk bin, çabuk bin, çabuk bin.
Drop istiyorum deyip drop bulması.
Bas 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 bas. Gençler bu maç winimiz var, drop'umuz var. Bu, bu maç her şey var.
Drop isteyip drop bulman abla. Yelek isteyip yelek bulman.
Harbiden ha.
E, direkt alayım yoksa?
Dur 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 dal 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 tabii ki. Tabii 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 tabii. Ba. A V M almış.
Almışlar.
Ha bakılmış bakılmış.
Aa ama M dördü alırım.
Atmışlar.
M dördü alırım. M dördü alırım.
Bıraktım abla geri.
Bas bas basın gençler.
Tamam.
Basın bas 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 bas.
Nereye süreyim?
O drop'tan uzak bir yere sür de ama bu olmadı kardeşim. A V M.
Yakın bir yerdeler abla ya.
Aracı bırak, bırakıp mı dursak ki geçsek ki ya? Ne diyorsunuz? Okulda biri vardır bence. Tepeye çık tepeye.
Tepeye.
Faden aracı aracı sal kızım şeye.
Tamam.
Gene Faden sürüyor.
Ben,
Tuser'e sal. Tuser'e sal. Tuser al aracı kuzum.
ben sürersem yine araba değişik yerlere gidecek.
Güzel.
Abla nereye gideyim?
Şu tepe var ya okulu gören. Oraya bir gidelim.
Toki, Toki tepesi.
Yelekli kaskı ben almışım direkt.
Üç yelek mi? Ka- kaskın?
Evet, atayım mı? Üç.
Hii, ablana atıyorsun onları. Burada duralım kızım. Onları ablana atıyorsun hemen. <laughs> Ben de diyorum ki benim niye kafamda yok? Eh, eh. Kuzum nerede? Bana bir söyle.
Ay gördüm. Ben
Ben mi göremedim lan bir? Bana bir gösterin.
şurada.
Ayşe abla işaretlediğim yerde.
Tamam.
Hadi bakayım.
Helal abla.
Hadi bakayım. Bir kişi miydi? Hemen
Evet tekti.
Aynen.
öldü direkt.
Direkt öldü.
Aa, drop düştü bir daha. O drop'a gitmem var. Gençler o drop'u almam var. A V M var onda. Hissediyorum. Lan!
Bir de sana da bir
Aha onda da A V M var. Ah gördün mü Ayşe abla?
Aa, aa, sakin sakin. Şu drop'a gitmek istiyorum ben ya.
Adam nerede?
Abla adamda da A V M var.
Şu tamam, Toki'ye bir salıp şu A V M'yi almamız
Toki'de Toki'de.
Ha, gördüm.
yok mu? Sen beni nasıl görmeden sallıyorsun? Sen
Faden tekli tekli sana.
bayağı yedi.
Hı, bir dakika.
Bayağı yedi gençler. Bir saniye, bir saniye.
Ya sisten göremiyorum ki.
Sakin. altı x'im olsa seni var ya. Araç
Adamda dört vardı.
yok. dörtle sprey atamam ki.
Tuğser geliyor abla.
Abla senin istediğin altı x olsun, gel atayım.
altı var mı kuzum?
Ölüyordum ölüyordum.
Sen var ya. Gençler aynı yerde durmayın. Aynı yerde durmayın. Aynı yerde durmayın. Bir saniye. Gençler öldüreceğiniz beni, durun. Yanımdan çıkın.
Bence dalalım, tek kişi galiba.
Oy, bu ne?
A V M ile güzel oynuyor da.
Ben şu an düşersem bittim.
Abla A V M bizde olsa biz de öyle oynarız.
Ya şu şeyi almak istiyorum ya. Arkaya drop düştü. Bakın drop düştü ya şuraya. Şu drop'tan bir A V M var mı yok mu bakmanız yok mu?
Bence arabayla gidelim.
Bunları salalım mı?
Abla arabaya binemiyorlar, binemiyorlar.
Araba nerede?
Arabaya bindiği gibi sprey atıyor adam.
Araba nerede?
Arkada buggy var şu an.
Bastın. Gel kuzum, arabayla al bizi. Aldın beni şimdi. Drop'a gittik. Gel Faden, gel Faden, gel Faden, gel. <coughs> Faden alan da geldi, gel.
Adam kafasına yedi bir tane. Canı çok az.
Faden gel.
Ben geliyorum abla.
Çabuk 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 Faden çabuk. Yok ya, adam okuyup üflemiş.
Morlu değil mi o?
Drop nereye düştü?
Yok hatırlamıyorum abla.
<gasps> Araç durmuş. Gençler çok açıktayız. Niye burada durdurdum? Drop'talar, sıkmayın. Güzel bir yere geçin. Benle oynayın.
Keşke durmasaydık burada.
Benle oynayın. Benle oynayın. Ya heyecanlandım ya.
Abla A V M ile sık.
Diyorlar ama.
Bekle, görüyorum bunu şu an. Nasıl yemiyorsun be? beş elli altın var mı Emir? Şey, e, Tuser.
Abla ben Thompson kullanıyorum. Nasıl beş elli altım olsun?
Yapma be. Tepeye çıkıyorum. Benle oynarsınız.
Geliyorum.
Ya win almamız yok mu ya? Win almamız yok mu gençler bu el ya?
Drop'un orada biri öldü.
Tamam. O drop'un oraya gidip bir Şu A K'yi çekeyim de. Burada biri var yeşilli. Yeşil kamuflaj giymiş. Dikkat edin.
Nerede?
Burada bir yerde. Araç geldi.
Araba.
Evet evet.
<laughs> Adam sıkmıyor.
Of.
Vurun.
Onun lootuna baksanıza.
Ne oluyor?
Abla beş elli altı var.
Hiçbir şeyim kalmadı. O araçla gitmemiz lazım.
Abla alanı.
Araçla gitmemiz lazım. Gelin, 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 gelin. Alan çok vuruyor.
Abla mermi atabilirim ben şu an.
beş elli altı lazım. beş elli altı lazım.
Attım abla yüz on beş tane ben.
Nerede, nerede?
Abla, abla aldın.
Aldım, aldım aynen.
Abla adam ölüyordu.
Kuzum neredesin sen? Faden sen niye oraya gittin? Bir dakika bir kit basayım.
Abla arabayı almaya geldim.
Faden buraya gel. Faden burada araba var. Bize oyna Faden çabuk. Ha sen arabayla gir alana, gir alana.
Ben alanı.
Tamam gir alana, gir alana.
Adam bayılacak abla galiba.
Çok vuruyor alan.
Hayır hayır girdi girdi.
Öldüm. Hayır ya, hayır.
Ay.
Hayır. Of, ölmek üzereyim. Hayır ya. Beni tutarak sokar mısın kuzum?
Geliyorum size hemen.
Tuser de bayıldı. Tuser de bayıldı. Tuser alana gir Ayşe abla girer. Gir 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 gir. Tuser alana gir.
Sen var ya.
Tuser bayılacaksın.
Çatıda adam var. Çatıda adam var. Aşağı atladı.
Bir saniye, bir saniye Faden. Sen var ya kralsın lan.
Ara-
Kitin var mı kuzum? Bu maç win var ya.
Yok bendeki.
Bu maç, bu maç winimiz var ya.
Adam arabaya binip kaçtı.
Kin, kit lazım. Faden sende kit var mı Faden?
Evet. Geliyorum atmaya.
Oyna bize çabuk kit at, çabuk kit at bizi sonra alana sok. Of! Çabuk çabuk Faden.
Bindim arabaya.
Tuser'e sal ala, Tus, Tuser'e sal.
Drop'ta adamlar var.
Araba bak, araba geziyor. Tus.
Aldım.
Araba geziyor Tuser, gördün onu. Bu yönde araba gezdi.
Şurada adam var.
Durma durma durma
Abla,
Zıplıyorlar.
durma durma durma.
Abla onlar şeyler. Sonda sona kalanlar abla sanırım.
He tamam tamam. Dur o zaman dur.
abla sıksanız.
Tamam dur.
Hayır hayır değil değil.
Tam dur dur dur. Dur onlar onlar.
Sıkıyorlar ay.
Abla son dörtlü onlar mı? Dörtler bunlar.
Kardeşim. Kardeşim. Ban yeriz sizi öldürüyorum kardeşim. YouTube'a bir şey diyorsunuz mu?
Ama abla öldü.
YouTube'a bir şey diyorsunuz mu? YouTube'a bir şey söylüyor musunuz?
Abla ekle.
Onlardan başka kişi de var.
Abla alan abla alan ölüyorsun.
Abla lan abla.
Abla beni de vur, abla beni de vur, beni de vur. Ama Ekler zaten çok seviyoruz abla.
Ya sizi seviliyorsunuz. Alana götür, alana götür.
Abla öldün. Abla öldün.
Yapma be. <laughs> Aga be.
Tuser arabanın üstüne al Ayşe ablayı.
Abla giremezsin ya.
Yapmayın. <laughs> Hayır.
Öldü öldü Tuser öldü.
Oğlum ben onları son zannettim ya.
Öldün.
Son bir kişi var demiştim.
Tamam olsun olsun. Sağlık olsun.
Sus.
Ya
Adam.
Abla geçmiş
neyse inşallah.
Sağlık olsun.
olsun sizin takıma. Selam olsun.
<laughs> Aleykümselam kardeşim.
Allah'a emanet.
Allah'a emanet.